Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toybox kutu açılımı yapacağız. 4 tane Toybox açacağız. Aslında ben bir Toybox açmıştım ama onu <clears throat> kısa video olarak yayınlayacaktım ama fark ettim ki çok uzun olmadı. Yani çok uzun yapılmıyor kısa video listesinde. O yüzden şimdi çok az uzun olacak burada. Burada olacak. Bir 30 saniyelik falan. Evet. Evet arkadaşlar, <clears throat> Toybox'larımız burada. Like atmayı ve kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Şimdi açıyoruz. Ben işte bunu açmıştım ama tam açmadım. Bakalım. Ses kaydedici çıktı mı bakalım. Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Bu ne bu arada? Aa, çok güzel. Güzelmiş Toybox kaykayı. Toybox kaykayı arkadaşlar. Dur ben bunu büyük ekrana alayım. O yanlış yere aldım. Arkadaşlar büyük yere büyütemiyorum ben bunu. O yüzden buradan şey yapacağız. Toybox kaykayı gibi kaykay çıktı. Buradan ip var. Buradan tutup işte çekebiliyor. Neyse bunu bir kenara koyalım. Bir de sakız çıkmıştı. Bakalım bunu açalım şimdi de bu Toybox'u. Pembe çektim. Bakalım için gene sakız var her zaman gibi. Koyalım. Koyalım. Açıyorum. Açtım. Aa, bu ne? İçinden oyuncak çıktı. Zaten oyuncak da. Aa, bunu değişik bir oyuncak. İçinde bir şey var. Şarjım çok az. İçinde bir şey var. Acele etmem gerekiyor çünkü şarjım çok az arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey var. Bunu böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Şimdi mavi toy box açalım. 4 tane açacağız arkadaşlar. Gene her zamanki gibi bir tane şeyimiz, sakızımız.
Ve ne çıktı? Nasıl bir oyuncak? Çok değişik bir oyuncak. Mısır var oyuncak. <laughs> Mısır. Böyle bir oyuncak görmedim. Şimdi bir tane de sarı kaldı. Onu da açacağız. Mavi yoksa bundan şey mi çıkacak? Ben sakız. Açalım bakalım bu toy box'u. Bu ben zaten çıkmıştı. Oha. Çok değişik çıktı. Bak. Bunu babam koparmıştı aslında. Bir tane açmıştı. Bu da çıkmıştı. Böyle hom. Değişik. Evet arkadaşlar, toy box'larımızı açtık. Like atmayı ve kanala abone olup bildirim zillerini açmayın. Bu arada alt kısımda göremeyenler için en altın yan kısmında ekranı tam büyütemedim. O yüzden böyle olmak zorunda. Bay bay arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olun. Görüşürüz.